Ondan sonrasında bakacağız. Dünyanın en obez şehrinde 24 saat. Hazır diyetteyken güzel bir video. Hazır diyetteyken güzel güzel izleyelim. Kendimize gelelim. Bakalım dünyanın en obez şehrinde 24 saat nasıl bir şeymiş. Sonu beni şok etti diyor.
Dünyanın en şişman şehri McAllen. Burada neredeyse her iki kişiden biri obez ve geri kalanların çoğu ise sağlıklı kilonun üzerinde. Gördüğümüz
Allah Allah, herkes obez mi?
insanlar ciddi sağlık sorunları ve erken ölüm riskiyle karşı karşıya. Arabayla ilerlerken 2 dakika içerisinde 10 tane fast food restoranı gördüm. Bu nasıl şehir planlaması? Fast food diyarında gibiyim. Bu şehir insanları yataklarından çıkamayacak derecede şişmanlatmak için tasarlanmış.
Allah Allah.
En son tartıldığımda 342 kiloydum. Şu an kaç kiloyum bilmiyorum. O zamandan beri odamdan dışarı bir adım atmadım.
McAllen'da yaşayanlar günde en az 3 defa fast food yiyor. Her gün ihtiyaç duydukları kalorinin neredeyse
Lan mesela
günde en az 3 defa fast food yiyor.
bak mesela benim zihniyetimde şunu bir insan niye yer hala anlamıyorum. Bunu yiyeceğime 8 tane hamburger yerim amına koyayım. <laughs> Çünkü bunu yemesi çok rahatsız edici değil mi ya? Vallahi çok rahatsız edici kanka. Bunu nereden ısıracaksın? Nereden yiyeceksin? Gram zevk verici, gram güzel bir şey değil. Bunu yiyeceğine gerçekten 6 tane hamburger al, takır takır ye.
Her gün ihtiyaç duydukları kalorinin neredeyse 3 katını tüketiyorlar. Kızartılmış, yağlı ve kremalı yiyeceklere iştahları oldukça yüksek.
Aha. Ulan Bedir. Bir şey diyeyim mi harbiden? Sen kilo alsan harbi böyle bir adama dönüşürsün ha.
Kızartılmış, yağlı ve kremalı yiyeceklere iştahları oldukça yüksek.
Acaba Kordi obez olsa nasıl dururdu?
Bu 2250 kalori ve sadece tek öğünlük bir yemek. Burası için sıradan. Çoğu su içmek yerine yılda yüzlerce litre kola içiyor.
Yalnız güzel duruyor ha.
Şehirdeki yoğun talep nedeniyle Coca-Cola burada dev bir dağıtım ağı kurmuş.
Allah Allah.
20 dakikadır dışarıdayız ve yürüyüş yapan, koşan ya da bisiklet süren birini hiç görmedim. Şehir planlamasında kaldırım, bisiklet yolu yetersiz. McAllen'da yürümek imkansız. Ne bir ağaç gölgesi ne de doğru düzgün bir yaya geçidi var. Şehirdeki insanları gözlemlemek için bir alışveriş merkezine giriyoruz.
Şurada bir kahvaltı mekanı var. Ve bir restoran daha.
Tam bir fast food tuzağı.
Evet, aynen öyle.
Dünyada birçok alışveriş merkezinde bulundum ama böylesini hiç görmemiştim. AVM girişinde motorlu scooterlar var. Gördüğünüz gibi bazıları çoktan kiralanmış bile. Sabahın
O ben bunu bir tek şey havaalanlarında görüyorum. Yaşlı teyzeler biniyorlar. Bir de Umre'de gördüm.
Erken saatlerindeyiz. Bu araçlar yürümek istemeyenler için. Halkın hareketsizlik seviyesi öyle bir noktaya gelmiş ki mağaza gezmek bile onlara zor geliyor. Ve bu durum tüm McAllen için geçerli. Yine
Allah Allah. Yalnız güzel şeymiş ha. Alet iyiymiş.
girişte yürümek istemeyenler için hazır bekleyen motorlu scooterları görüyorsunuz. Obezite geçtiğimiz her yerde. Geniş bel çevreleri, sarkan deriler, yürürken birbirine sürten bacaklar. Sağlıklı kiloda birini görmek bir istisna. İnsanlar yavaş yürüyor, vücut ağırlıklarını taşımakta zorlanıyorlar. Dünyanın en obez şehri burası. Sizce bunun nedeni nedir?
Çünkü buradaki yemekler yağlı ve çok lezzetli.
McAllen, Meksika sınırına yakın düşük gelirli bir Amerikan şehridir. 150 bin kişilik nüfusuna karşın 500'den fazla fast food işletmesiyle buradaki fast food yoğunluğu ABD ortalamasından yaklaşık 6 kat daha food işletmesiyle buradaki fast food
Baksana oğlum. Lan şuraya girsene. Her şey var lan.
yoğunluğu ABD ortalamasından yaklaşık 6 kat daha fazla.
6 kat.
Geleneksel yemekler dahi bol kızartma ve peynir eklenerek yüksek kalorili yemeklere dönüştürülüyor.
Yalnız güzel duruyor ha. Hepsi güzel duruyor arkadaşlar.
Brandon, McAllen'da bir diyetisyen. Hastalarının en sık karşılaştıkları sorun ne?
Yedikleri yemeklerin kalorisini hesaplamakta ve porsiyonlarını ayarlamakta zorlanıyorlar.
Baksana adam bir daha bir dondurma erimeden bitiriyor, diğerine geçiyor.
Amerika dev porsiyonlu yemekleriyle bilinir. Meksika'da ise yemekleri israf etmek uygun görülmez. Bu iki ülke sınırındaki McAllen her iki kültürden de etkilenir, dev porsiyonları doysalar bile bitirmeye çalışırlar. Burada günde 10.000 kaloriden fazla tüketen insanlar var mı?
Aa evet, kesinlikle.
Bu kültürel alışkanlıkların yanı sıra şehir planlaması
Burada bir gözlemeci açacaksın. Oğlum değil mi? Buraya götüreceğim bir kebapçı. Paraya para demezsin ha. Şöyle sağlam bir kebapçı. Buraya bir gömeceksin. Lahmacun, kebap. Tık. Paraya para demezsin bak. Ya da bu adamlara gideceksin. Bu adamlara bir künefe kültürü. Bizim buralarda var ya künefeciler. Böyle meyveleri getireceksin, sütleri koyacaksın, künefeleri yerleştireceksin. Yemez bunlar. Lan nereye yemiyor? Bu adamlar bir künefe yer. Bunlara var ya, uf.
da obezitenin önünü açıyor. Bu şehir arabalar için tasarlanmış. Çoğu park şehir merkezinde değil. Evinizden çıkıp yürüseniz ulaşmanız 2 saat sürüyor. Arabayla ise 20 dakikada ancak varabiliyorsunuz.
Burada insanlar günde 20 dakikadan az hareket ediyor. Çok fazla yemek yeniyor ama yapılan egzersiz çok çok az.
Bir günde yaklaşık kaç adım atıyorsundur?
Emin değilim. Günde en azından 1,5 kilometre yürümeye çalışıyorum.
Kaç adım attınız mesela bugün? Herkes baksın. Benim bugünkü adımım şu an 4500. Yayın bitse akşam şöyle bir turlasam etsem ben herhalde bugünü 5500 6000'le bitiririm. 10.000, 6000.
700 100 5000. İyi la maşallah la. Evde hastayım yatıyorum. Bugün evdeydim 3000. Evde 3000 adım attıysan iyi la. 2000 adım. 1500. Sınav senesi bence normal. Antrenman yaptım ama telefon yoktu yanımda, ona rağmen 6K adım atmışım. Sınav senesi bence normal. Bak ben böyle adım atma olayını çok kafaya taktığım dönem şunu yapıyordum. Aklınızda bulunsun. Eğer telefonla çok konuşan biriyseniz ya da telefonla konuşmanız gerektiği zaman bakın alışkanlık edinin. Hiçbir zaman telefonda konuşurken oturmayın. Bak o kadar güzel adım atıyorsun ki, o kadar temiz adım atıyorsun ki, yani büyük bir buluş yapmış gibi anlatmıyorum bunu. Gerçekten böyle bir 10 dakika telefonla konuşurken evde böyle dolaş dolaş dolaş, turla turla turla, etrafta dolaş. Çok güzel adım attırıyor. Oturmaya yatmaya alışmayın telefonda konuşurken. Böyle bir alışkanlık yapın, minimum günde telefonla konuşsan etsen 3000-4000 ekstra adım attırır. Bir de sohbet sarıp böyle bir dedikodu varsa 10.000 adıma kadar yolu var.
1,5 kilometre sadece 2000 adım eder. Yetişkinler için önerilen 10.000 adımın çok altında ve halkın çoğu bu hedefe ulaşamıyor.
Park olmadan egzersiz nasıl yapıyorlar?
Parklar var. Bence sorun sıcak olması. Ya da bazen insanlar dışarıda olmak istemiyor.
Evet.
Tüm yıl süren 32 derecelik sıcaklık dışarıda spor yapmayı zorlaştırıyor. Aktif
Abi hava bir de sıcak. Yani böyle bir yerde de hem kilolusun hem hava sıcak. Çok kötü terlersin, hiç rahat olunmaz lan. Boviente aleykümselam. Abone olanlar hoş geldiniz.
kalmak çoğunlukla spor salonuna para vermeyi gerektiriyor. Bu fast food şehrinde köşe başı çıkan reklamlar bilinçaltımızı işgal ediyor.
Daha fazla yemek, daha fazla eğlence mi?
Bu restoran doğrudan ebeveynleri hedeflemiş.
Bazı restoranların çocuklara ücretsiz gibi kampanyaları var. Bu sağlıksız beslenme alışkanlıklarının erken yaşta oluşup ömür boyu sürmesine yol açıyor.
Bugün ABD'de her 10 çocuktan 4'ü aşırı kilolu ve bu çocukların yarısının 35 yaşına kadar obez olması bekleniyor. Bu
Ya bu arada dünya gittikçe harbiden boka gidiyor arkadaşlar. Yani şu bizim mesela bizim dönemimizde böyle kendi ülkemizde önceden çok kaliteli üretilen yemekler, çok kaliteli üretilen yiyecekler artık para kazanma uğruna, bir şeyler uğruna daha kalitesiz, daha böyle verimi arttırarak daha böyle kaliteyi düşürüyor, daha fazla para kazanma odaklı. Mesela atıyorum, uyduruyorum, eskiden %10 portakal parçacıkları, aromaları falan bir şeyler katmaları gerekirken şimdi atıyorum %0.02 portakal katıyor. Geri kalanına işte özel bir tatlandırıcı bir şey katıyorlar, ediyorlar falan. Her şey böyle bir kimyasal saçma sapan şeylere dönmeye başladı. Lezzet desen yok. Ürünleri desen eskiden yediğin domates, sebzeler. Abi eskiden sebzeyi yediğin zaman o bir kokusu oluyordu bak. Gerçekten söylüyorum. Benim yaşıtlarım bilir. Ya o ne bileyim bir eve domates geldiğinde, bir sebze geldiğinde harbiden tohumlar mı değişti artık, neler değiştiyse o ata tohum muhabbeti falan, ata tohumlarımız mı gitti ne olduysa.
Yani gerçekten efsanevi kokardı yani. Öyle böyle değil. Bildiğin domates yediğinin farkındayım. Şimdi sanki böyle bir şey yiyorsun da tadı tuzu yok.
Bunun temel nedenlerinden biri çocuklukta oluşan yağ hücrelerinin kalıcı olması. Kilo verilse bile bu hücreler yok olmaz ve beyne sürekli beslenme sinyali gönderir.
11 yaşında falan olmam lazım. Tartıda 118 kiloyu görmüştüm.
Belgeselin ilerleyen bölümünde 340 kilogram
Nadasa bırakmıyorlar artık. Bir de şey de var. Üretimde de çok büyük sıkıntılar var. Verim iyice düşüyor. Belki daha verimi arttırmak için ilacı dayıyor, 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 dayıyor. İşte atıyorum bizim tohumlarımız daha az ürün çıkarıyor, daha fazla şey oluyor diyor. Genetiğiyle oynanmış tohumlar koyuluyor, ediyor. Bir sürü çeşit şeyi vardır bunun sebebi.
ağırlığıyla dünyanın en kilolu insanlarından birinin yaşadığı acı verici gerçekleri göreceğiz.
Yemeğimi yiyip tıka basa doysam bile beynim bana "O bu güzelmiş, yemeğe devam" derdi.
Böyle değil mi?
Evet, aynen öyle. Bunu da.
Allah yardımcısı olsun ya.
Şehirde obezitenin neden bu kadar yaygın olduğunu anlamak için bir gün boyunca sıradan bir yerli gibi besleneceğim.
Bizim okulda garip bir süt markasından süt dağıtmışlardı. İçinde süt değil süt tozu varmış. Sadece ucuz diye onu almışlar tüm okula. İşte bunlardan bahsediyorum. Bir sürü sağlıksız ürün var.
Güne kahvaltıdan önce 390 kalorilik bir kahveyle başladım.
Burası için sıradan bir güne başlama içeceği.
İnsanlara göre bu bir tatlı çeşidi mi yoksa kahve mi?
Kahve.
Peki bu büyük boy değil mi?
En büyüğü değil.
Saat 9:30 kahvaltı vakti. Mekan içeride bir masa için sırada bekleyen insanlarla dolup taşıyor. Adımımı atar atmaz tereyağı kokusu alıyorum.
Bir sürü seçenek var.
Sağlığına zarar vermek ya da şişmanlamak isteyenler için seçenek bol. Burada genelde ne sipariş veriyorlar?
Herkes yağlı ve reçelli büyük boy pankekimize bayılır. Şehrin
Baksana Bedir'ime nasıl yiyor, canım çekti.
en iyi pankekini biz yapıyoruz.
Masada neler var?
Cheddarlı, salamlı bir omlet ve yanında
Bunda bir şey yok yani.
çikolata parçacıklı ve tereyağlı 2 adet pankek. Üzerinde bulunan tereyağı ekstra kalori olarak ekleniyor.
İşte bu bizim şey gibi, bazlamanın üstüne tereyağı yapıştırıyorlar da dünyanın en sağlıksız yiyeceğini yapıyorlar.
Gerçekten şekerli. Bu kahvaltı değil, resmen tatlı. Toplamda kaç kalori yapıyor bunlar?
Aşağı yukarı 1100-1200 kalori.
Ödemeye geldik. Burada alabileceğimiz bir sürü atıştırmalık var. Daha yeni yemek yemişken niye bu abur cuburları alalım?
Demek ki alıyor millet.
2 saat sonra bir pastanedeyiz. Çünkü McAllen'da kahvaltıdan sonra unlu mamuller tüketilir.
Daha sağlıklı bir seçenek yok mu?
Her şey şekerli ve yağlı.
Kremalı çörekler, dolgulu donatlar,
Yalnız McAllen'dakiler de harbiden iyi yiyormuş. Gırtlak iyiymiş ya. <laughs>
şekerli kurabiyeler. Her biri 500 kalori civarında. Ve çoğu insan bir tanesiyle kendisini sınırlamıyor.
Tadı çok iyiymiş.
3 tanesi 1500 kalori eder. Yani bir kişinin neredeyse
Şeker arkadaşlar şu ana kadar 200 grama yakın şeker aldı yanlış değilsem.
Günlük enerji ihtiyacının tamamı.
Tam bakmadım ama.
Bu gibi tatlılar yendiğinde kan şekeri yükselir ve vücut insülin hormonu salgılayarak bunu düşürmeye çalışır. Halk tatlılarını genellikle kahveyle tüketir. Bu yüzden yandaki kahveciye girdik.
İçerisinde 8 Oreo, 4 top dondurma, krem şanti, çikolatalı sos ve 4 shot espresso var.
Genelde
Oo, yalnız yani tadı güzeldir de her gün bunu içsem ölürüm lan.
bu mu sipariş ediliyor?
Evet.
Bayağı büyük bir kahve.
Oğlum bir aile doyar lan içindekilerle.
İnsanların günlük alması gereken kalorinin yarısını elimde tutuyorum. Yaklaşık 920 kalori. Bu içecek
130 gram şeker ne?
33 adet küp şeker kadar şeker içeriyor. Bu şekilde beslenmek sadece gözle görülür bir kilo
Ya bu arada bir şey diyeceğim. Bunu şimdi düşünüyorum da bundan 2-3 yudum alırsın bırakırsın oğlum. Bu adamı harbiden komaya sokar lan.
artışına değil, aynı zamanda iç yağlanmaya da sebep olur. Bu yağ iç organları çevreler ve ölümcül hastalıkların önünü açar. Çok
Abicim 18 yaşına girdim yakın zamanda. Hoş geldin kardeşim. Nice mutlu senelerin olsun inşallah.
şekerli öğünlerle güne başladığım için insülinim aniden artıp azaldı ve bu durum enerjimin hızla azalmasına ve bir saat içinde tekrar acıkmama yol açtı. Yerel halkın yediklerinden sipariş ediyoruz.
Önceki müşteriyle aynı siparişi alabilir miyim?
Bir büyük kola, bir patates kızartması, 3 köfteli ve 3 peynirli burger. Aynı siparişime geçelim.
Evet, lütfen.
Bayağı hızlıymış.
Günün her saati fast food mekanlarının önünde kuyruk oluyor. Önümüzde 8 araç var.
Siparişin gelmesi sadece 4 dakika sürdü ve çok erişilebilir.
Bu menünün tamamı
Oy ne güzel duruyor la. Oğlum 2250 kalori.
2250 kalori ediyor.
Burada en
Yalnız çok güzel duruyor ha.
sık tercih edilen bu. Zaten çok az insan patates ve kola olmadan hamburger yer.
Şehirdeki süpermarketleri göreceğiz.
Bir McAllen'lı gibi akşam yemeği hazırlamadan önce malzemeleri almaya geldik. Raflardaki ürünler buradaki
<laughs> Abi kameraman da sapık gibi hepsinin götüne zoomluyor amına koyayım. Gizli çekiyor yapmak gibi. <laughs> Sapık gibi hepsinin götüne zoom atıyor.
insanların aşırı kilo almalarının bir başka nedeni.
<laughs>
Atıştırmalık alacaksan cips herkesin favorisi.
Her gün büyük bir paket cips yemek ayda fazladan 33.000 kalori. Yani 4,2 kilo vücut yağı almak anlamına geliyor.
Bunlar ufak boy cipsler. Muhtemelen çoğu kişi tek seferde iki paket yiyordur.
Gün boyunca çoğu insan kalorisi yüksek ama besin değeri sıfır olan yiyecekler tüketiyor. Bunlara boş kalori deniyor.
Bir porsiyon 350 mililitre. 39 gram ilave şeker içeriyor. Yani bu bayağı şekerli. Kalori bakımından çok yüksek. Ve içimi oldukça kolay.
Piyasadaki meyve sularının çoğu aslında aromalandırılmış şekerli su.
Bunların gerçek meyveyle uzaktan yakından bir ilgisi yok.
Şuraya bak bahsettiğimiz ürünler.
İçlerinde gerçek vitamin ve mineral yok. Tekstilde kullanılan bazı sentetik boyalar bu ürünlerde de renklendirici olarak kullanılıyor. Ancak taze sebze ve meyvelere ulaşmak burada pek kolay değil.
Bunu 16 dolara mı satıyorlar? Sağlıklı beslenmek bu kadar pahalı olmamalı.
3 köfteli hamburger menülerinin 12 dolardan az tuttuğu bu şehirde kimse meyveye 16 dolar vermeyi tercih etmiyor.
Allah Allah.
McAllen halkı ABD ortalamasından %30 daha az kazanıyor ve bu sağlıklı beslenmeyi zor kılıyor. Daha ucuz, lezzetli ve kolay olan fast food'a yönelmemek büyük bir irade gerektiriyor.
Halk için iş çıkışı ucuz ve hazır yemekler daha cazip. Tıpkı bu mısır kaplı sosis gibi. Üzerindeki katkı maddesi içermez ve gerçek bal etiketlerine rağmen içinde mekanik olarak işlenmiş ucuz macun kıvamında hindi eti ve bal yerine büyük ölçüde mısır şurubu kullanılıyor.
Bunlar gerçek yemek değil. Çocuklara bunları yedirdiklerine inanamıyorum. 9 vitamin ve mineral içeriyormuş. Bu besinleri almanın en iyi yolu bu değil. Düşük kolesterol.
Kutuda kalp
Yemin ediyorum var ya, tam diyete spora girdiğim zaman şu videoyu izlemek çok iyi geldi ya.
simgesinin içinde kalp sağlığını destekler yazıyor. Ama aslında bu ürün kalp rahatsızlıkları riskini arttırıyor.
Tabii ki de arttırır ya.
Rengarenk ambalajlarıyla bu ultra işlenmiş gevrekler çocukları hedef alıyor.
Şu plastik tabaklara bakın. Ama sağlıksız bir örnek, hamburger ve patates kızartması. Akla gelen ilk yiyecek bunlar olmamalı.
Bu resimler sağlıksız beslenmeyi normalleştiriyor.
İlave şeker içermez. Gerçek mi? Bilmiyorum. Pek inanmadım ben.
Yalandır ya.
Yerel halkın tercih ettiği ürünleri aldık ve şimdi bir McAllen yemeği hazırlıyoruz.
Nick, bize klasik bir McAllen yemeği hazırlar mısın?
Evet, elbette.
Şef Nick DiGiovanni nasıl bir akşam yemeği hazırlayacak hayal edemiyorum.
Bu adam bir videosunu mu izlemiştik, hatırladınız mı?
Kızarmış tavuk yaparak başlıyoruz. Tüm Amerikan yemekleri bol yağlı ve tuzlu olur. Şimdi tencereyi yağla dolduralım.
Kanola yağı fazla miktarlarda tüketildiğinde zararlı olabilecek toksik bileşenler içerir.
Oo, ne döktün la?
Yağın kızarmasını beklerken koca bir milkshake yapıyoruz. Nick 6 kaşık
Ne döktü öyle oğlum? <laughs> Varilden.
dondurma ekliyor. Aromasını güçlendirmek için her biri 65 kalori olan 5 adet kurabiye ekliyor.
Mikser doluyor.
Kıvamının daha yumuşak olması için krema da ekliyor.
Bunun her bir kaşığı 50 kalori ediyor.
10 kaşık tamı tamına 500 kalori demek.
3, 5, 7,
Kaloriyi arttırmak bu kadar basit.
Baba bunu yesen gecesine kalp tıkanır, hık der gidersin lan.
10. Yeterli mi? Sadece bu karışımda toplamda 2250 kalori var diyebilirim.
Şimdi hepsini karıştırıyor.
İştah açıcı kokuyor.
Karışımı bardağa döküyor. Krem şanti mevcut kaloriyi arttırıyor.
Ha.
Bu esnada kızaran tavuk yağı bir sünger gibi içine çekmiş. Nick'in önceden hazırladığı peynirli makarna da hazır.
Mac and cheese.
Çıtır tavuğumuz, peynirli makarnamız, patates kızartmamız, milkshake'imiz ve de gazozumuz hazır.
Bu
Adamların akşam yemeği bu ha.
7000 kalorilik menü bir kişinin günlük tüketmesi gereken miktarın çok üzerinde yağ ve karbonhidrat içeriyor.
Yalnız güzel la.
Bunun içerisinde neredeyse 110 gram şeker var.
Harbi güzel duruyor.
Gerçekten mi?
Sadece bunda.
Tüm bunları yerken sağlığımı mahvediyormuş gibi hissediyorum.
Pekala, bunu bitirebileceğimi zannetmiyorum. <laughs> Daha yarısındayım.
Bugün yediğim her şeyin toplam kalorisini hesaplamadan önce yıllarca her gün böyle beslenen birinin nasıl bir hayat yaşadığını görmeye geldik.
10.000 kalori 1 kilo mu oluyordu? Benim bildiğim 7000 kalori 1 kilo değil mi arkadaşlar? 7000 kalori 1 kilo oluyor herhalde. Öyle bir şey diyebiliyorum.
Kendi vücuduna hapsolmuş obez bir bireyin evindeyiz.
Merhaba, girebilir miyiz?
En arka odaya doğru ilerleyin.
Tamam.
Sizi bekliyor.
Hikayesini gönüllü olarak anlatmış olmasına rağmen onu korumak için yüzünü bulanıklaştırdık ve kimliğini gizledik.
Selam. Nasılsın?
Ne haber kardeşim?
İdeal vücut ağırlığının en az 275 kilogram üzerinde ve aşırı kilosu nedeniyle hayatını yalnızca yatağında geçiriyor.
Şu an kaç kiloyum bilmiyorum. En son tartıldığımda 342 kiloydum.
Peki boyun kaç?
Boyum 1.74.
Neden bir oksijen makinesi kullanıyorsun?
<gasps> Nefesim her an kesilebilir. Bu benim için oldukça ölümcül bir durum olabilir.
Çok sıkıntı ya.
Hayatını alt üst eden kilosuyla mücadele ederken bir süre evsiz de kalmış.
Kötü bir
Ya ben mesela 165 kilo olduğumda gerçekten uyurken falan annem beni gece gizlice kontrol ediyormuş. Hani gece bir tıkanıklık olur. Çünkü nefes almam falan çok sesli nefes alıyormuşum. Zor nefes alıyormuşum. O artık o yağdan falan artık kapanıyor mu ne oluyorsa. Hani zorlanıyormuşum. Hani 300 küsür kiloyu hayal bile edemiyorum.
alışkanlık edindim ve 8 yıldan fazla bunun etkisinde kaldım.
Esrar kimi insanlarda yeme krizleri tetikleyebilir. Yemek yemeyi durduramadı ve yeme bağımlısı haline geldi.
Bu yeme davranışı maddelerin bıraktığı boşluğu doldurmaya yetmiyordu. Ben de iki katı yemeye başladım.
Kapılardan geçemeyecek kadar kilo aldığı bir noktaya geldi.
Günde toplam kaç kalori alıyordun?
Bir günde mi?
Evet, bir günde.
10.000 civarı diyebilirim. 3 tavuk burger,
Bu adamın %100 yeme bozukluğu vardır. Tabii ki de olmama şansı var mı? Psikolojik sıkıntıları illaki vardır bu konuda. Olmama şansı yok. Yemeği çok farklı şeylerin yerine koymuş zaten belli de.
bir köfte burger menü, 1000 civarı diyebilirim. 3 tavuk burger, bir köfte burger menü, kurabiye ve soslarla birlikte 20 parça nugget yerdim. Yanında büyük boy patates kızartmasıyla. Bunların dışında evsizler yurdunda her gün çıkan 3 öğün yemeği de yiyordum.
Peki hiç yemek yiyip doyduğunu hissetmiyor muydun?
Tıka basa doysam bile beynim bana o bu güzelmiş yemeğe devam derdi.
9 ayda ayağa bile kalkamaz hale
İşte psikolojik olarak tatmin olmuyor. Onun yerine başka bir şey koymaya çalışa çalışa.
geldi. Artık yatağa bağımlıydı.
O yıl 90 kilo almıştım.
Yataktayken mi?
Yataktayken
Yeme bağımlılığı o kadar şiddetliydi ki parası yetmediği zamanlarda yemek uygulamalarını dolandırıyordu.
paket servis uygulamalarından bedava yemek almakla kafayı bozmuştu.
İşte ben de korona dönemi tam böyle yayıncılığa başladım. Korona oldu. Ondan sonra ben de orada işte yayıncılığa başladığımda herhalde 95-96 kilo, 92 kilo falandım yanlış değilsem. Sonra işte o oturarak hiç dışarı çıkmayarak hem de korona da var. Ekstra bir de iş de bilgisayar başına geçmiş.
Orada işte ben de kaç kilo aldım ya? 70'e yakın kilo almış oluyorum aynen. 70 kilo.
Müşteri hizmetlerini arayıp onlara yalan söylerdim. Kurye çok kabaydı. Pakette kahverengi yapışkan bir şey var ve dokunmak istemiyorum gibi şeyler. Sonra bana aynı koca siparişi tekrardan gönderirlerdi. Ya da paramı iade ederlerdi. Ben de başka bir restorandan bir yemek daha söylerdim.
Sabah kalktığında ilk düşündüğün şey genelde ne oluyor?
Bu sabah kahvaltıda ne yiyeceğim? Bugün doktor randevum var mı? İlaçlarımı kamera kayıttayken alabilirim.
Baksana kanka ilaçlara. Adam bir çanta ilaç kullanıyor la.
Hadi bunu yapalım. Çantamda bir dünya ilaç var. Tek problemim kemiklerimin iri olması. Yoksa sağlığım üst düzey.
Bu poşetteki bütün ilaçları her gün kullanmak zorunda.
Altımda bezim var. Günde bir ya da haftada bir yıkıyorum. Artık ne zaman kullanırsam. Uyku düzenim mesela
Çok sıkıntı arkadaşlar ya. Ne mide dayanır, ne vücut dayanır, ne psikoloji dayanır. Adam tuvalete bile gidemiyor la.
gece yarısı yatıyorsam ertesi akşam saat 6'ya kadar deliksiz uyuyorum. Sürekli yatağın içinde olduğumdan ne zaman uykum var ne zaman yok anlayamıyorum.
Ara vermek ister misin?
Ben iyiyim. İstediğini sorabilirsin. Özgüvenim oldukça yüksek. Bu konular hakkında utanmadan konuşabiliyorum. Diyetisyenim bana bir program hazırladı.
İnşallah kurtulur ya.
Diyetle 40 kilo verdikten sonra yakın zamanda yürüteç yardımıyla birkaç metre yürüyebilmeye başladı. Yatağından kalkabilmek için kendisini o kadar zorladı ki diş eti kanadı.
Az ye, egzersiz yap. Artık yürüyebiliyorum, adım atabiliyorum. Fizik tedavi görüyorum.
İnşallah kurtulur.
Yapmayı en çok özlediğin şey ne?
Özgür olmak harika bir duygu. Özgür değilsen yaşamanın bir <gasps> anlamı yok. Hikayemi paylaşmama destek olduğun için sana teşekkür ederim.
Bugün bir McAllen'lı gibi beslendim ve sadece 9 saatte 9825 kalori aldım. Bir ay boyunca her gün böyle yiyip aktivite seviyemi aynı düzeyde tutsaydım yaklaşık 19 kilogram almış olurdum. McAllen'da obezite yalnızca yiyeceklerden kaynaklanmıyor, kültür, ekonomi ve şehir planlamasının da bir sonucu. McAllen için daha sağlıklı bir gelecek kişisel tercihlerin yanı sıra belediyenin de atacağı adımlara bağlı. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki belgeselde görüşmek üzere. Ben Ruhi Çenet.
Çok zor ya.